Uygulama sırasında biliyorsunuz marketlere arabayla gitmek yasak biliyorsunuz. Etrafımızdaki yürüyüş mesafesinde e, gidebilir insanlar. E, bazı e, yaşı ileri olanlar onu yapamayacakları için, gidip taşıyamayacakları için şimdiden gidip arabalarıyla gidip alıp eve getirmeyi e, düşünenler de var. Yani öyle öylesini de düşünmek lazım. Özellikle metropollerde e, bu bazen daha büyük bir sorun haline dönüşebiliyor.
Yani evi markete uzak diye.
O, o, onların oranı Mete Bey, onların oranı çok düşüktür.
Yani ya
Yani vardır belki artık ama çok düşüktür.
yok hani herkes herkes hani kötü niyette değil, bazılarının da hani nedenleri de var.
Değil. Hiç, hiç kimse kötü niyette değil.
O anlamda söylüyorum.
Yani hiç kimse, bu psikolojik bir olay. Bu toplum psikolojisi. Yani adam kötü niyette gideyim, alayım, stoklayayım falan demiyor ki. Herkes iyi niyette gidiyor. Ama işte bunu kendisine sorsanız kendisi de izah edemez. Yani niye bu marketler açık kalacak zaten?
Ben, bence hocam bence orada bir psikolojik şey de var.
Niye geliyorsa izah edemez.
Bir, bir durum var yani.
Tabii. Tamamen psikolojik bir durum.
Evet evet bir on yedi gün kapanacak denince zannediyorlar ki her yer kapanacak. Halbuki market, bakkal açık kardeşim. Yani bunu hep unutuyorlar.
Evet.
İnsanlar o psikolojiyle e, davranıyorlar. Bu arada berberlerde de bugün çok büyük bir yoğunluk vardı. Görüntü var mı? Randevu listesiymiş bu bir berberin.
O normal çünkü berberler on yedi gün kapalı olacak.
Yani bu,
Yani
Ara,
e, oraya da akın olmuş yani.
e, onun
ben mesela bugün gidip arabamı yaptırdım.
Öyle mi?
E çünkü e, on yedi gün kapalı.
Ha, on yedi gün kapalı, evet.
Ay bir de şöyle bir şeydi, ben onu da anlamadım. Hani buradan yetkililere ben de sormuş olayım. E, herkes arabasını kullanmaya devam edecek. Sonuçta işe giden gelenler olacak, sağlık görevlileri olacak, diğer görevliler olacak. Servisler dahil hepsi kapalı. Yani birisinin arabası bozulduğunda e, nereye başvuracak? Herhangi, herhangi bir şey var mı? Yani ben, biz mi atladık?
on yedi gün arabanı mümkün olduğunca kullanmayacağız.
yok, henüz açıklanmadı. Açıklanmadı ama çok haklısınız. Yani bu gerçekten bizde bazı çözüme kavuşmayan olaylar var. Mesela bir tanesi sizin dediğiniz, ben buradan e, evimle hastane arası yirmi yedi, yirmi kilometre. Yolda bir yerde araba arızalansa bırakıp otostopla gidebiliyor. Otostop yapacak araba da yok. İkincisi de mesela benim bir fellow'umun işte kendisi e, şeyde bizde çalışıyor. Çocuk enfeksiyonda ve Covid servisine bakan, bakıyor bu ay. Eşi de başka bir hastanede yoğun bakımda çalışıyor. Ve çocukları var bunların. Şeyin, çocuğun bakıcısı gelemiyor eve.
Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Bana sordu. Yani çocuğu yalnız bırakacak halimiz yok dedim. Ya bölümde bir yeri kreş haline getireceğiz. Çocukları orada tutacağız ya da işte sizi böyle biraz siz biraz diğerleri.
Evet, bu da çok ciddi bir sorun aslında. Yani çocuklu aileler için.
Sağlık personelinde çok böyle şey var, problem var.
Evet, bu konuda da çok şikayet alıyoruz. Özellikle sağlık personeli bunu soruyor, yani söylüyor. Bu arada e, Hüsnü Bey e, eski C H P milletvekili ama aynı zamanda bir hekim, kulak burun boğaz uzmanı kendisi. Siz ne diyorsunuz bu sokakların hali, bu büyük hareketlilik, bu mobilizasyon konusunda?
Öncelikle milletimize saygılarımızı sunalım. Nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. Hocamı ve diğer katılımcı dostları da saygıyla selamlıyorum. Şimdi yani tabirimi mazur görün ama genelde hep böyle oluyor. Az önce Zafer Bey işaret ettiler. on Nisan'da bir tam kapanma kararı alındı. Gece on bir on bir buçukta marketlere hücum. Bu defa üç gün önce bir karar alındı. Şimdi de mobilizasyon siz söylüyorsunuz. Bu da şunu gösteriyor. Yani biz bunu herhangi bir dönemi kastederek söylemiyorum. Biz genellikle önünü arkasını düşünerek karar alabilme yetimiz çok gelişmiş değil. Yani devlet olarak söylüyorum. Şimdi bakın, yani on yedi gün bu kapanmanın nedeni ne?
Hareketliliği azaltmak.
Hareketliliği azaltmak bir. İkincisi de virüsün bulaşma oranını düşürmek. E şimdi Allah aşkına milyonlarca insan bu on yedi günlük tatil diye, yani bir yaz tatili mi verildi ya, bir bayram tatili mi verildi? Her tarafa gitmesini serbest bırakırsanız e bunlar gayet normal.
E ama o şöyle oluyor. E, küt diye yasağı koyduğunuz zaman da yine ben...
Yok, onu demek istemedim Ahmet Bey, şunu demek istedim. Yani böyle bir karar alıyorsunuz, bunun adı tam kapanmaysa eğer, kırk iki kalem bir şey açıklamışsınız, muafiyet açıklamışsınız. O kırk iki kalem muafiyetin herhangi birine kendinizi koyarak dışarı çıkarsınız yani. Ama burada asıl olan şu, bu mobilizasyonu devletin önlemesi lazım.
Tabii.
Diyecek ki kardeşim tam kapanma aldım, bu süre içinde şehirler arası seyahat yasak, bitti.
Aldı, o kararı aldı da üç gün.
Ama almadı. Hayır işte onu diyorum.
<laughs> Evet.
O gün yani o gün kararı alır, alırken ya tamam bu karar üç gün sonra yürürlüğe girecek ama bugünden itibaren şehirler arası ulaşım yasak dense bu olabilir.
Bu da bu da hesaba katılmalıydı. Yani şu görüntülerin ortaya çıkabileceğini öngörmeliydi.
Aslında ha, Ahmet Bey, bütün problem, bütün problem buna ilk kim yani tam kapanma dediyse, çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'ndan önce de tam kapanma lafları çok kullanıldı.
Öngörmek yani bunun olacağı besbelli.
Yani büyük bir hata etti. Yani herkes tam tam kapanmayı böyle zannediyor. Tam kapanma böyle bir iş değil. Tam yani e, Hüsnü Bey'in de dediği gibi bu kadar muafiyetle, işte bu kadar öncesinde zaman vererek falan tam kapanma olmaz zaten.
Yani tam kapanma olsun diye demiyorum. Tam kapanmanın çok başka problemleri var. Ama işte insanlar bununla, adı tam kapanma ya, işte bu böyle muafiyetlerle bilmem neyle, onu oradan delerek, bunu buradan delerek bu salgından kurtulabileceğimizi zannediyorum. En büyük yanılgı burada zaten. Yani devlet de bu önlemleri alırken bunun böyle olacağını daha önce Zafer Bey'in dediği gibi yaşadık zaten. Ya dediğiniz gibi aynı, aynı anda hemen başlayacaktı bu iş. Çünkü insanlar o şeyi tanımışsınız, o hakkı. İşte marketler açık kapanma sırasında. Ya da daha erken açıklayıp diyecektiniz ki şu istikamette şu kadar otobüs olacak ve her otobüste şu kadar insan olacak. Şu kadar özel araba geçebilecek ve bunun için şuradan sıra numarası alınacak gibi daha zor olan bir yöntem uygulanabilir.
Ay şu anda şu anda otobüslerde sınırlama geçerli mi, o yüzde elli sınırlaması?
Değil. Bugün, bugün değil.
Yok efendim.
Bugün değil. Yarından itibaren.
İşte onu keşke baştan dediği gibi hocanın, e, hocam sizin dediğiniz gibi açıklandığı günden itibaren yüzde elli sınırlaması getirilseydi belki bu derece yoğunluk olmayabilirdi.
Evet.
Yani evet, o, o, ona katılıyorum. Bülent, Bülent Bey, sizin var mı bu konuda bir yaklaşımınız?
Valla e, bunları e, görünce insanın e, özellikle iktidarın işte borsa etkilenmesin diye Merkez Bankası Başkanı'nı gece yarısı alıyor. İşte bakanlar gece yarısı kararnameyle değişiyor. Sanırım herhalde bu kararları gece yarısı herkes kapısını kapatıp evine çekildiği zaman alıp ve o günden itibaren de uygulamak lazım e, diye düşünmeden edemiyorum. E, biraz sizin söylediğiniz gibi psikolojik olduğunu düşünüyorum. Tam kapanma diye her taraf kapanacak. İşte bu dönemde e, apartmanlarda sıkışıp kalmaktansa kendi köylerine gidip köylerde rahat etmeye, orada e, en azından rahat rahat gezip tozmaya herhalde insanlar e, gidiyor. Çünkü başka bir anlamı olamaz. İnsanlar e, bu yoğun göçle gidip işte kalabalık apartmanlarda yaşamayı falan düşünmüyorlardır. Daha çok köylere ve tatil yörelerine doğru bir gidiş var. Ama burada yine bir yönetememe sorunuyla karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü buradaki amaç, e, seyahat kısıtlamasındaki amaç işte salgının e, şehirler arasında e, yer coğrafyadaki dolaşımını engellemek, ama tam tersi bir sonuçla karşılaştık. Bu e, olumsuz bir şey. Yani kararı alıp e, kararlılıkla o günden itibaren uygulamaktan başka bir e, çare de görünmüyormuş gibi görünüyor.
Latif
Vallahi Ahmet Bey, yani nasıl bir karar alınırsa alınsın, E, herhalde nasıl bir uygulama yapılırsa yapılsın sonuçta mutlaka eleştirilecek bir şeyler bulunacaktı. Yani özellikle muhalefet e, bugünlerde her şeyden bir eleştiri çıkarıyor. E, yani bu tam kapanma tam kapanma diye e, haftalardır e, Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti e, dile getiriyor. Sayın Genel Başkanları konuşuyorlar. Şimdi e, belki tam kapanma değil, Mehmet Hocam öyle söylüyor ama tam kapanmaya yakın bir karar alındı. Bu da eleştiriliyor. İşte bunda da açıklar gedikler bulunuyor. Mutlaka olacak bir şeyler. Ee, yani belki birkaç gün önce alınıp bu yoğunluk azaltılabilirdi ama ben yine azalmayacağını düşünüyorum bu yoğunluğun. Yine aynı şekilde olacaktı. Sonuçta eğer üç gün dört gün bir zaman varsa insanları evlerine hapsedemezsiniz. Gitmeyeceksin gelmeyeceksin diyemezsiniz. Ee, sonuçta gittikleri yerlerde de kırsal kesimde e, bu insanlar sürekli ağız ağza birbirleriyle konuşacaklar, temasta bulunacaklar diye bir kural da yok. Pek çoğu bahçeli evine gidiyor, yazlık evine gidiyor. Ee, orada e, ailesiyle yine İstanbul'da olduğu gibi zaman geçirecek ama bir apartman dairesinde değil de e, bahçeli bir evde yapacak bu işleri. Yani ben çok abartılacak bir durum olduğunu düşünmüyorum.
Mehmet Hocam ne diyorsunuz bu yaklaşıma?
Ya burada tabii abartılacak abartılacak şey, pardon Ahmet Bey, abartılacak şey aldığınız sonuçla ulaşmak istediğiniz e, yani
Şimdi,
Ya metrolar, Bülent Bey, metrolar zaten tıklım tıklımdı.
hedeflediğiniz şeye ulaşamayacaksınız. Yani
Belediye otobüsleri zaten tıklım tıklımdı.
ama bu yoğunluğu on kat arttırıldı işte.
Yani e, otobüsler yine tıklım tıklımdı. Yani çok fazla değişen bir şey yok. Şu görüntü şimdi böyle de bundan bir hafta önce Taksim'de aynı görüntü yok muydu? Beyoğlu'nda vardı.
Mehmet Mehmet Hocam ne diyorsunuz bu bu tartışmaya?
Kızılay'a gidin. E, günün bir saatinde aynı şekilde tıklım tıklım.
şimdi şöyle söyleyelim bir defa, insanların gidiş e, e, köylerine gitmesinden büyük nedeni aslında masrafın daha az olmasını düşünerek, dolayısıyla tatil yörelerine gidenler hariç ama memleketlerine giden insanlar tam tersine orada bir dayalı döşeli boş bir evi yok. Ya babasının evine gidiyor ya kardeşinin evine gidiyor ve orada da bir kalabalıklaşma olacak. Ama şunu söyleyeyim, hani bunun başka yolu yok, ne yaparsak işte e, zaten bu hale geliyor düşüncesi salgına teslim olmak demek. O yüzden şimdi alacağımız tedbir de bakın az, az bu şeyler değil. Bu yapılan işler, bunun ekonomik yükü, işte maliyeti, bun, bunların e, boşa gitmemesi için iki önemli şey var. Bir, delinmemesi lazım.
Yani çok sıkı tutulması lazım. İki, ayın on sekizinden itibaren de insanlar ha bu iş bitti diye tekrar eskisi gibi sokaklara salınmaması lazım. Bu tedbirlerin yavaş yavaş e, işte kaldırılması lazım. Eğer böyle yapmazsak bizim elimize geçen tek şey işte boşu boşuna on yedi gün boyunca evde kapalı durmak, işte çolukta çocukta vakit geçirmek olabilir. Yoksa onun dışında salgın kontrolünde bir şeye yaramaz. Ama hani bu salgın, evet doğru, aşı toplumsal bağışıklık sağlayacak düzeyde aşılama yapılmadan bu işin hallolması çok zor. Biraz önce onu anlatıyordum. Yani siz ne yaparsanız yapın biz bir dördüncü artış dönemi yaşayacağız zaten. Yani o aşılama düzeyine ulaşmadıkça hangi tedbiri alırsanız alın bir dördüncü artış dönemi yaşanacak. Ama bu dalga ne kadar büyük olacak? Bu işte iki tane önemli şey var. Birincisi devletin alacağı tedbirler, ikincisi bireysel tedbirler. Şimdi bu işi bir taraf e, alır, öbür taraf gevşetirse yürümez zaten. Yani devlet tedbirleri alır ama iyi denetleyemez de. İnsanlar bunu delerse, delmeye devam ederse ki artık bunu kabul etmemiz lazım. İnsanımızın yapısını da öğrendik. İşte yasak koyduğumuz zaman nasıl davrandığını da biliyoruz. Biz bunları aslında, ben bunları yıllardan beri biliyorum. Çünkü benim yaşadığım dördüncü salgın, ilk üçünde bakanlıkta direkt görevliydim kontrolüyle. Ama her seferinde aynı şey oluyor. Yani insanlarda böyle bir kurala uymama eğilimi var. O zaman ona göre tedbir alacaksın.
Peki hocam.
Yani ne, ne yaparsak yapalım bu iş böyle e, yayılacak zaten düşüncesinde olmamak lazım.
Peki.
O e, doğru değil.
Hocam çok önemli iki noktaya işaret ettiniz. Yani bir, kardeşim bu kurallar alındı ve bu kurallara uymak öyle e, bedeli ağır bir işler. Yani ekonomik yükü var, şusu var, busu var. Bir, delmeyin bu kuralları. İki, on yedisinden sonra da kademeli bir şekilde yavaş yavaş gevşetin diyorsunuz. Bu iki hususa dikkat çekiyorsunuz.
Evet.
Bununla tamamlamış olalım şu sokaklar, insan seli, trafik, kilit, hareketlilik konusunu yeterince konuştuk.